Buyursunlar, buyursunlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Sizi gereksiz yere fazlasıyla rahatsız ettik ama.
Sen sus bakayım. Küçükler büyüklerin işine karışmazlar.
<laughs> Merak etme delikanlı. Bu gece bu iş bitecek.
Hiç sanmıyorum efendim. Annemle teyzem ısrarcıdırlar.
Osman biz de faulle oynarız. <laughs>
Cansu beyaz oje sende değil mi?
Aman ne var? Al yemedik.
Bakıyorum süslenmişsin. Özel bir gece mi?
Yo, ben her gece böyleyim. Laf. Sen niye sardın saçlarını gece gece?
Benim takı kutusunu gördünüz mü? Yo, bekçisi miyiz?
Bu olmasın.
Aa, nasıl girmiş bu oraya? <laughs> Biri dalgınlıkla koymuştur. <laughs> Sabotaj olacak hali yok ya.
Ama madem bulundu biz de yararlanalım.
Ya hayır ya. Ya Hayır ya.
Gel gel, gel buraya. Gel getir şunu. Gel yakaladım.
Ver çabuk.
Yeter! Şu halinize bakın. Bir gün bir yerde tanışabileceğiniz herhangi bir erkek içinizden birini seçecek diye gaz veriliyor. Ne hale geliyorsunuz? Bu çok onur kırıcı. Bir mal gibi başkasının beğenisine sunulmak hoşunuza mı gidiyor? Ben sizin yerinizde olsam seçilmek değil, evleneceğim erkeği kendim seçmek isterdim.
Çok haklı. Ne yapıyoruz biz?
Gaza geldik.
Zeliha yengeyi üzmeden bu işten sıyrılmanın bir yolunu bulamaz mıyız?
Buluruz. Yani bulalım. Buldum.
<laughs> Buyurun. <laughs> Buyurun.
Teşekkürler.
Ay Nerede kaldı canım bu kızlar?
Mersi.
Süsleniyorlardır. Süslerine püslerine pek düşkündür bizimkiler. <laughs> Zamane işte. Allah onlar olacak insana kolaylık versin.
Teşekkürler.
Boyun masrafı, giyim masrafı derken ocak söndürürler alimallah.
Ay yok canım yok. Süsle püsle hiç işleri yok. Allık bile almazlar da bir yere gidecek oldular mı birbirlerinin yanaklarını çimdikliye çimdikliye kızartırlar.
Ya! Evimizin salonunu düşeceğim mi ya?
Bu ne hal Sabit? Misafirler var içeride. Çok ayıp ayıp.
Ne varmış halimde? Ha. Misafirlerimize bir merhaba diyelim ya. <laughs> Merhaba. Damat bey hanginiz?
Benim.
Oo, memnun oldum enişte bey. <laughs> Sevdim seni ha. Kızlar bacılarımız sayılır. Hele birini al da seninle karşılıklı.
Hı hı.
<laughs> Evlenirseniz ben her gece sizdeyim artık. Çıkmam gayrı evinizden. Hadi bir türkü söyleyelim seninle.
Ne?
Rakı içenler öldü de su içen ölmedi mi?
Tamam tamam, ne yetiştiriyorsun? Eğleniyor çocuklar.
Narına da vur, mıhına da vur.
Affedersiniz. Bu sık sık böyle sapıtıp tanıdıkların kapısına dayanır.
Vur diyenin çarkına vur, narına da vur, mıhına da vur.
Sen merak etme evlat.
Vur diyenin çarkına vur, narına da vur, mıhına da vur.
Çocuklar evlensin, ben onu tutarım böyle, <laughs> zarar vermez.
Vur, aman, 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 amanını da vur, amanını vur.
Oo, yürü. Yürü oğlum hadi, hadi.
Vur diyenin çarkına vur. Aman, aman, aman.
Aman, aman, aman.
Dur bak, bak, bak.
Kalk, kalk,
Işık
Pülüçler,
kalk.
gibi
pülüçler nerede kaldınız?
Yavaş.
Geldik Zeliha yenge.
Önüne bak, önüne bak.
Götür şunu.
Bana ne vuruyor?
Bir de su içer ölmedi.
Tamam, tamam şimdi geliyorlarmış. Ay kusura bakmayın.
Vur, mıhına da vur.
Misafire çıkacağız diye özenip bezeniyorlar tabii.
Vur diyenin çarkına vur. Narına da vur, mıhına da vur.
Aman bir görseniz pek saygılıdırlar, pek efendidirler.
Vur diyenin ya bir dakika ya. Bak haydi yapma, da vur. Vur diyenin çarkına vur.
Yapma evladım, yapma.
Haydi de vur.
Hadi yürü, hadi yürü. Oh, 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 hadi.
Amanın oy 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 oy. Alına da vur, mıhına da vur.
<laughs>
Selam. Ne haber?
Kahve. Hadi siz bir kahve yapın.
Kahve filan istiyorsanız mutfak orada.
He. Allah. Çikolata. Geçen seferkiler bayattı. Yine aynısından mı getirdiniz?
Kusura bakmayın, arsızdır biraz. Ömründe ilk çikolatayı 18 yaşında yedi. <laughs>
Kahve, hadi kahve yapın hadi.
Yenge. Sen kendine bak. Bu İstanbul'a ilk geldi daha barların yolunu falan bilmezdi. Hepsine ben götürdüm. Bakmayın şimdi sabaha kadar çıkmıyor. <laughs>
Hadi. Kalkın diyorum. Hadi. Hadi. Nasıl içersiniz?
Gel Haydar. Hayrola?
Hiç, canım sıkıldı. Biraz sohbet ederiz dedim.
Aa, sen pek sohbete gelmezsin de.
Geldim işte. Yoksa bir işin mi vardı?
Yo, hiçbir işim yok.
Doğru söyle, doğru.
Belki aşağı inip
Ne yapacakmışsın aşağıda?
kendimize biraz meyve alalım diyecektim.
Meyve bana dokunuyor. Otur oturduğun yerde.
Ay nerede kaldı bunlar? <laughs> Daha daha nasılsınız? <laughs> Rezil kepaze olduk herkese. <laughs> Kahveler şimdi güzelce pişiyor. <laughs> Öbürleri de şimdi geliyorlar. Şimdi. Şşt!
<laughs>
Oley!
Amanın. Kahve! Kahve! Yetişin kahve!
Taştı Zelih'ciğim.
Madem Ayten'i tanımak istiyorsunuz, anlatayım. Ayten gizli bir canidir. Beni, Carmen'i öldürmeye çalışıyor. Ama başaramayacak. Çık içimden korkunç Carmen. Senden nefret ediyorum. Saadetime engel olma kıskanç şey. Olacağım Ayten. Yıllardır beni herkesten sakladın. Ben senden daha güzelim, daha çekiciyim diye değil mi?
Kahve!
Hey! Kimse bu evden kız alamaz. Hele seni hiç alamazlar.
Recep, Recep kendine gel.
Bir gelirsen bir daha role giremem yenge. Bir saniye pardon. Hey!
Ya bırak kolumu, sen neler saçmalıyorsun Recep?
Ben bu evde sensiz yaşayamam.
Neler söylüyorsun sen Recep?
En iri yarı benim diye bu rol bana düştü, çaktırma.
Ne?
Hiç. Ben bacılarımı kimseye vermem. Değil evlenecek, yan gözle bakacak kişiyi keserim. Sen misin o doğranacak arkadaş?
Evet benim.
Araya domates de alır mısın?
Çıkın dışarı.
Ana, Ana, ana.
çabuk. Çıkın.
Ay, Carmen.
Çabuk çık.
Çabuk çık bacılar.
Bursa pülücünü gönderin bana çabuk.
Biz nereye düşmüşüz abla? Tövbe tövbe. Kalk çabuk kalk.
Görücü usulüyle insanoğlunu anlamak olanaksız demiştim anne. Size birer teleskop lazım.
Sus sen sus.
Nereye? Daha kahve içeceğiz. Şimdi dördüncü gelir kahveleri yapar. Otur, otur. Bak, bak otur. Pülücümdür diye demiyorum. Dünyanın en aklı başında, en efendi kızıdır. Oturun.
Armağan, Armağan, Armağan açsana kapıyı.
Armağan.
Haydar ne yapıyorsun? Çekil şuradan.
Ne güzel sohbet ediyorduk. Otursana.
Açsana.
Haydar saçmalama lütfen.
Armağan hadi.
Ay. Nasıl geçti?
Arkalarına bile bakmadan kaçmadılarsa seni bekliyorlar.
Öyleyse ben de kapanış konuşmasını yapıp geleyim.
Gitme Armağan. Gitti.
Rezil olduk. Rezil olduk. Herkesler delirmiş bu akşam. Bir tek senin şansın kaldı Bursa Pülücü. Aman diyeyim güzel konuş mi? Gel.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Bu gece olanlar için öncelikle hepinizden, arkadaşlarım ve Zeliha yenge adına özür dilerim.
Ay, ay. Konuş. Hadi konuş.
Bu gece burada sizi şaşırtan şeyler yaşandıysa bilin ki tek amacımız annemiz gibi kabul ettiğimiz Zeliha yengeyi kırmadan bizim açımızdan kabul edilemez bir şeyi, yani görücülük müessesesini protesto etmekti. İnsanların birbirini uygar yollardan tanımasına ve seçme hakkına şans tanımayan bu adet bizlere göre değil. Kabalık etmek istemem ama şimdilik evlenmeyi, hele bu yöntemle evlenmeyi hiç düşünmüyoruz.
Ben de.
Adalet.
Anne, ben de sırf arkadaşın söylediği nedenlerle bu budalaca oyuna alet oldum. Sırf seni ve teyzemi kırmamak için. Sırf ailemizin geleneği böyle diye tutturduğunuz için.
Ay kepaze olduk.
Hiç ilgisi yok. Zamanın değiştiğini anlayın artık. Ben evleneceğim kızı seçtim bile. 3 yıldır biriyle beraberim ve onunla evleneceğim.
Yürü Şahika yürü. Her yanıma ateşler bastı.
Ay, yürü.
Kusura bakma Zeliha yenge.
Yok canım, asıl siz kusuruma bakmayın.
Hadi bakalım, bu işte bitti. Hadi çıkalım odamıza. Hadi. Hadi. Hadi.
Güzel oynadık değil mi? Senaryonun yönetim şahsıma ait.
Keşke oynamasaydık. Baksana yine başımıza kaldılar.
No problem. Allah'tan ümit kesilmez.
Madem o kadar şikayetçiydiniz, niye işi bozmaya çalıştınız?
Biz çocuğa acıdık be. Gül gibi delikanlıydı vallahi.
Aa, hem de ne gül.
Çocuk fırsat kolluyormuş. Arkasına bakmadan kaçtı.
Neyse canım, üzülmeyin. Sizi almak isteyen bir akılsız çıkar nasıl olsa.
Sen ne demek
Yansıtıcı.
Arkadaşlar!
Yok şöyle yok böyle.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni ev sahiplerinden istemeye geldim kraliçam. Muhallebi sever miyim?